Otomotiv sektöründe hem kiralama hem de ikinci el otomobillerde bayram hareketliliği yaşanıyor. Son durumu A Haber muhabiri Mehmet Zeyrek'ten alıyoruz.
Evet, her sene bu zamanlar araç piyasasında bir hareketlilik oluyor. Malum önümüz bayram. Yanımda Mustafa Anaçal var, otomotiv piyasası uzmanı. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Nasıl piyasa efendim şu an?
Evet, her sene yaz döneminde, bayram dönemlerinde ikinci el otomobil piyasalarında hareketlilik bir gelenekseldi. Ama son birkaç yıldır özellikle pandemi sonrasında üretimde, sıfır otomobil üretiminde yaşanan daralmalardan dolayı otomotiv sektörü daha da hareketli. Geçtiğimiz seneden itibaren az sayıda sıfır otomobil olması ve ikinci elde de aynı şekilde araç bulma sıkıntısının az olmasından dolayı fiyatlar fırsatçılar, alsatçılar, yatırımcılar tarafından böyle manipülatif diye nitelendirdiğimiz şekilde artış göstermişti. Şu an tabii hareketlilik ikinci el piyasalarında var ama fiyatlar her geçen gün artıyor. Biz bu artışları manipülatif olarak değerlendiriyoruz.
Kiralık araçlarda durum nedir şu anda?
Özellikle bayram arifesinde olduğumuz için kiralık araçlara yönelmiş durumda ve tabii yaz dönemi başlangıcı olduğu için bir hafta sonra okullar da tatil olacağından dolayı araç kiralama sektörü şu an en hareketli günlerini yaşıyor.
Peki kiralamak isteyen vatandaşlar nelere dikkat etmeli? Çok kısa bir özetlerseniz.
Evet, araç kiralama yapmak isteyen insanların yine kurumsal, güvenilir firmalardan araç kiralamalarını tavsiye ediyoruz. Özellikle geçtiğimiz sene yaşanan bazı dolandırıcılıklar vardı. İnternet sitelerinin kopyalanması söz konusuydu. Kopya ve sahte sitelere vatandaşlar kredi kartıyla veya EFT havale yöntemiyle havale yaparak aslında gerçekte olmayan işlemleri gerçekleştirerek mağduriyet yaşıyorlardı. İnternet sitelerinden online ödeme yapmak yerine daha çok böyle kiralama firmaları şubelerine, merkezlerine giderek kiralama yapmalarını tavsiye ediyoruz. Ve özellikle kiraladıkları araçların sigorta ve güvence koşullarına mutlaka ve mutlaka dikkat etmelerini tavsiye ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, biz de teşekkür ederiz.
Evet, yayın konuğumuz otomotiv piyasası uzmanı Mustafa Anaçal'dı. Kendisine teşekkür edip sözü tekrar size bırakalım.